Sevgili Leyla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlber Ortaylı'nın akıllı, <laughs> yani hep yani ne cahilsin bölümü bana bile yapılmıştı yani, şaka değil yani. <laughs>
Ben de hep kendimi öyle zannederdim ama ilk defa böyle bir komplimanı hele ondan almak, yani artık ölebilirim durumu.
İlber Hoca'dan hem de. <laughs> Bence <laughs> hakikaten çok doğru. Leyla, şimdi özellikle 8 Mart dün, işte ben de inatla bu bir kutlama değil, kutlama değil derken sen ne düşünüyorsun?
Anma.
Ve ben hep önde bayrağı taşıyan isimlerden biri oldun kadınlar için aslında.
Her zaman.
Her anda. Yani bizim tanışıklığımız o kadar eski ki her alanda.
Her zaman.
Ne zaman söyleşi yapsak ne yaptın, ne ettin, kadınlara getirdin konuyu. Biraz sen ne düşünüyorsun 8 Mart konusunda, onu merak ediyorum.
Hep anılması gereken, hep hatırlanması gereken, hep kutlanması gereken, hep coşkuyla ve özel bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü en azından emekçi kadınların hatırlandığı bir gün, değerinin daha iyi bilindiği bir gün. Bütün bu...
Bahane olsun en azından, değil mi?
Evet, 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 eşitlenene kadar bahane olsun.
Evet yani, evet. Bir konuşma yaptın galiba sen bir yerde.
Ne? Evet, bir Turkish Win'de Yeditepe Üniversitesi'nde bir konuşma yaptım.
Neredeydi? Ne dedin mesela orada?
Orada Melek'le, Turkish Win'in kurucusu Melek'le karşılıklı seninle şu anda yaptığımız gibi bir şey yaptık, bir söyleşi.
Moderasyon üzerine, evet.
Orada tabii çok genç kız var, çok genç kadın var. İşte onlara tavsiyeler, yani girmeyelim oraya çünkü o zaman yani bazı şeylerin ertelenmesi gerektiğini söylemek durumunda kaldım.
İşte merak ediyorum ne söyledin. Gir gir.
Evlilik ve çocuk gibi yani bunlar çünkü hayat biliyorsun hepimizin normal bir kaza bela olmazsa, normal genetiğimiz de fena değilse ciddi uzun yaşayacağız.
Hayır söyle, evet. Tabii. Tabii.
Bu uzun yaşantı hiç değil, oraya hiç tekrar etmeyelim.
Eskisi gibi değil yani. Tabii, tabii.
Oraya çok şey sığabilecek. Tıbbın gelişmesiyle kadınlar daha geç çocuk sahibi de olabilecek ki oluyorlar.
Oluyorlar.
Ben de 38 ve 40 yaşında iki erkek evlat sahibi oldum. Yani o eskilerin hani biyolojik saat geçiyor bir an evvel falan baskıları da artık azalmak durumunda. Çünkü
Durumunda ama azalmıyor maalesef, değil mi?
yani işte onların hatırlatmasını yapmaya çalışıyorum. Yani mühim olan paranızı kazanmanız, mühim olan ekonomik özgürlüğünüzün olması, mühim olan bir mesleğinizin olması ve dengeli bir hayat, dengeli bir aile, dengeli beraberlikler, dengeli bir toplum, dengeli bir ülke.
Çok katılıyorum sana ve çünkü acele etmemeleri gerektiğini daha da fazla söylüyorum ben de. Çünkü istatistiklere göre bir de boşanmalar da artıyor ve yakın zamanda evlenenlerin boşanması artıyor. Bir acele ediyorlar çünkü. Ve ondan sonra da boşanmalar başlıyor. Boşanmak da kolay bir iş değil yani.
<laughs> Hiç değil.
Değil yani, sen de bilirsin, ben de bilirim.
<laughs> Hayatın herhalde en pahalı imzalarından biri.
Yani
Yine oraya girmeyelim.
çok iyi.
<laughs> Gir bence onu.
En büyük ortaklıklarından biri. Çünkü en değerli şeyleri beraber paylaşıyorsun daha sonra. Onun için evet tabii ki çocuk olunca zaten öbürünü saymıyoruz.
Çocuk olunca zor boşanma. Yoksa öbür türlü tabii.
Öbürünü saymıyoruz bile. Onun için <laughs> İlber'in söylediği doğru. Evlendiğinle ayrıldığın aynı kişi değil diye. Çünkü başka bir yüz görüyorsun vesaire. Ama konumuza gelelim. Kadınların varlığı, kadınların anılması, kadınların o gün değerliymiş gibi hissettirilmeleri. Bu bir farkındalık günü bana sorarsan. İşte bugün de dünyada biliyorsun artık kadın tarzı yönetim, kadınlar başta olsaydı, daha önemli pozisyonlarda olsalardı nasıl bir fark olurdu gibi birçok araştırma yapılıyor. Artık bu
Hep araştırmalar yapılıyor ama bunlar hala dünyada evet Leyla girmiyor yani sen dünya
bir işe yaramıyor diyorsun. Doğru. Doğru ama farkındalığa gelmek de bir şey. Yani akıllı olanlar bu beraberliği seçiyorlar.
o da bir şey.
Çünkü oradan çok daha verimli sonuçlar çıkıyor. Yani senin okuduğun, programın başında okuduğun Harvard araştırması ben atmıyorum kafadan ama böyle bir beraberlikte daha sıhhatli kararlar alınıyor.
Tabii. Yani kadından kadına sorduğu zaman bilgi alın.
Niye? Bilgi alınınca, fikri alınınca, çünkü içgüdüleri de daha farklı çalışıyor.
Evet. Ne farkımız var sence?
Ne farkımız var? Bir kere sofraya farklı yemekler getiriyoruz. Mecazi anlamda bunu söylüyorum.
Çok iyi anladım.
Çok farklı bakış açıları getiriyoruz. Çok farklı yönden bakabiliyoruz olaya.
Çözüm odaklıyız bir de galiba, değil mi biraz?
Yani ben çözüm odaklıyım.
Kadınların çoğunda ben görüyorum ya.
Kadınların da çözüm. Ben daha da mantıklı buluyorum kadınları.
Daha da mantıklı, evet.
İster inan ister inanma daha mantıklı buluyorum.
Ayakları daha mı yere basıyor?
Daha ayakları yere basıyor, daha az uçuyorlar. Çünkü daha bir ve daha stratejikler, yani daha uzun vadeli düşünüyorlar. Bugünü kurtarma peşinde değiller. Nitekim bugün bu zilyonerlerden ayrılan kadınların yaptığı yatırımlara bakınca hep kadın girişimcilerin startup şirketlerine yatırım yapıyorlar veya bu tip sivil toplum örgütlerine yardımda bulunuyorlar. Yani kadın daha çok kadına yatırım yapmaya başladı. Bu çok değerli bir şey.
Çok kıymetli.
Çok kıymetli bir şey.
Evet.
Çok uzun vadeli baktığını da gösteriyor. Çünkü kadınların girdiği işler, kadınların girişimleri daha emin adımlarla, daha yani hemen hop hop bitti, kazanayım zilyoner, böyle bir şey yok. Daha gerçekçi, daha uzun vadeli, daha sürdürülebilir.
Bir de birçok şapka aynı anda.
Evet.
O şapka, onu nasıl şapkadan tavşan çıkarıyoruz bilmiyorum ama yapıyoruz.
Bu da bizi daha becerikli kılıyor ya.
Evet.
Bunun iyi tarafları da var.
Evet.
Yani bir birçok çalgıyı bir anda çalabilmek gibi. Yani nasıl?
Bunaldığın olmadı mı hiç bu kadar? Bunaldığın olmadı mı o kadar şapkadan? İşte eş zamanında mesela, atıyorum anne, işte ne bileyim iş, bir sürü şapkamız var ya.
Hepimizin oldu.
Evet, evet.
Hepimizin oldu, olacak, oluyor.
Nasıl kendini motive ettin mesela?
Bir kere her gün yeni bir gün. Beni yani o gün tabii kötü bir günse bitmesini istiyorsun. Ama ertesi gün ben hep iyimser oldum ve hep ertesi güne güvendim. Yani hakikaten çok ümit, umut ve iyimserlik yanım çok kuvvetli. Ve nitekim beni hiç evren yanıltmadı. Çok da bu ilahi adalete de çok inanan biriyim ben.
Çok, çok.
Onun için yani bütün bu inançlar seni koruyor veya bir kabuk bağlatıyor. Yani senin değerlerin seni sen yapan şeyler.
Öyle, öyle.
Benim değerlerim de beni koruyan bu tip değerler.
Sen ama bunu bir de dışarıda verirsin. Şimdi Leyla benim için çok özeldir gerçekten. Bundan 17-18 sene önce ben boşanırken hatırlıyor musun?
Senelere girmeyelim Balçiçek.
Tamam girmiyoruz. Hani 3 sene önce ama çocuklar büyüdü, ne yapayım?
Ay,
Neyse dedim ki, ay dedi bir spor yerinde karşılaştık. Dedi ki hatırlıyor musun bilmiyorum.
hiç hatırlamıyorum ama belki hatırlarım.
Dedi ki ne yapıyorsun dedi Balçiçek. Ay dedim Leyla biliyor musun dedim boşanıyorum. Ay dedi bunu hatırlayacaksın.
Ay yok.
Dedi ki dedin ki ya dedim boş versen tamam yoluna bak, bak daha iyi olacaksın, daha başarılı olacaksın, üzülme. <laughs> Ama işte ikizler var, ikizler de çok iyi olacak. Bak beni böyle bir şeye kandırdın. Sanki her şeyi yapabilirmişim gibi bir konuşma yaptın bana mesela.
İyi yapmışım.
İyi yapmışsın.
Bugün olsa aynı şeyi söylerdim.
İşte çünkü yaparsın.
Ölüm yok sonunda hayatım.
Tabii, tabii.
Yani zorluklar insanı daha güçlü yapıyor. Ben Acar ve Zuhal Baltaş hocaların çok yakın takipçisiyim. Çok da onların yazdıklarını yakından takip ediyorum. Hep zaten onu söylüyorlar. Yani düşersen kalkmayı öğreniyorsun. Yoksa hiç düşmemiş biri kalkmayı da beceremiyor. Ve ne kadar erken düşersen o kadar faydalı. Onun için çocukları da korumamak lazım düşmekten.
O fanuslarda yaşatmamak lazım.
Aman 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 o öyle hiçbir şey olmasın aman. Yani o korkunç zaten. Yeni neslin çocuk yetiştirme şekline tahammülüm çok zor.
Yok değil mi?
Çok karşılaşmamaya çalışıyorum. Hele anneciğim babacığım diye sevmeler beni benden alıyor yani.
Ha.
O orada zaten sigortam anında atıyor.
Sosyal medyada görüyorsun değil mi? Onların şeyleri var. Esprileri yapılıyor anneciğim babacığım sevmelerini.
Ay, herhalde o kadar karşıyım ki karşıma bile alay ediliyorsa çok iyi bir farkındalık geliyor demek ki.
<laughs>
Ama tabii diziler de bunun ekmeğine yağ sürüyor. Yani dizilerde de bu böyle söylenince bu iyice yerleşiyor.
Şeyler yapıyor.
Çok yanlış yani. Bilmiyorum psikologlar ne kadar şey yapıyor, uyarıyor ama
Evet. Bir de mesela şeyler oluyor, İşte biz mezun olduk.
evet biz niye? Ha biz niye? Sen ne kadar çalıştın ki? Vallahi ben çocuklarımın defterlerini açmadım. Umurumda değil.
Evet, tabii.
Onların sorumluluğu bana ne? Ben yeteri kadar zorlandım mezun olurken, onların sırası, ne yapayım ya? Biz ne demek yani?
Yani öyle bir veli modeli var değil mi? Öyle bir veli modeli var.
Evet. Biz, evet doğru biz.
Biz mezun, biz işte özel ders alıyoruz falan. Biz <laughs>
Bana hiç uymaz, girme oraya. Bana hiç uymaz yani, yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bir de Leyla'nın çok sevdiğim özelliği, senin çok sevdiğim özelliğindir. Bir de asla tutmaz.
Ay bugün itiraf.com yani, hiç bilmiyordum bunlar.
Vallahi öyle. Asla söylediğini, hani kendini şey yapmazsın. Ne düşünüyorsan söylersin.
Yani net bir insanım ve doğru bir, direkt bir insanım.
Evet.
Yani ve hiçbir şekilde birini kırmak üzere veya bir ajandam olmadan konuştuğum için beni bilen, seven insanlar zaten direktliğim için ve onları başkaları gibi sulandırıp bir şey söylemeyecekler.
Tabii.
Benim o netliğim ve gizli ajanda yok.
Gizli ajanda yok arkada çünkü.
Yani niyetimin o kadar belli ki iyi olduğu.
Evet, evet.
Problemim tonalitem, yani yüksek tonlamaya, coşkuma her erkeğin tahammül edebildiğini düşünmüyorum. Nitekim iş yerinde o zorlukları çekiyorum ama işte iyi
Ne şey mi alınıyorlar? Hani hakaret gibi mi görüyor ya da
hakaret gibi değil de herhalde bir tonlama problemim olabiliyor.
sert mi?
Yani çünkü çok coşuyorum, çok şey yapıyorum, çok belki hani
Bozuluyorlar. Öyle mi?
onların problemi diyeceğiz artık.
Aynen.
Ne yapayım yani?
Peki şimdi bu sert görünümüne rağmen sen aslında hayır demeyi çok iyi bilen biri değilsin ya da öğreniyorsun. Pelin Bozkurt Bilgiç'te çok güzel bir söyleşim vardı.
Doğrudur, doğrudur.
Doğru değil mi?
İtiraf.com doğru. Yani hayır demek belki biz kadınlar için zor ama bizim gibi, senin benim gibi her şeye hayır diyen, kesin ne istediğini bilen, zart zurt böyle güçlü kadın imajının hiç öyle olmadığı, hayır çok zor diyorum, doğrudur ama çok öğreniyorum.
Doğru değil o.
Daha fazla elbette demek lazım, elbette demek lazım.
Çünkü demek lazım değil mi Leyla? Mesela ben aileme de hayır demeyi öğrendim. Bu benim için çok önemli bir ders oldu. Çünkü bazen çok demin konuşuyorduk, toksik olabiliyor ailede.
Ama bu işte yaş almanın, büyümenin, farkındalığın güzel tarafları bunlar. Çünkü onları söyleyince hem kendini koruyorsun hem karşındakine aslında yalan söylememiş oluyorsun. Yani herkes nerede duracağını, nerede durduğunu daha iyi biliyor. Onun için hayır diyebilmeliyiz. Hayırı çekemeyen insanlarla zaten görüşmemeliyiz. Çünkü o sahici bir ilişki değil bana sorarsan. Niye? Evet dediğin gibi hayır da diyebilmen lazım. Sıhhatli olması için o ilişkinin. Yoksa hem sana eziyet hem karşındakine eziyet. Çünkü yapamayacağım bir şeye evet diyorsun. Bir şekilde de
Ve dedik hep, hep dedik, ondan sonra onun yükü.
evet, evet.
Sen sonra karşı tarafa da sinir olabiliyorsun bir süre sonra, bir sürü şey yani.
Bütün bunlar Evet.
Peki konuşmada mesela genç kızlar ne soruyorlar en çok sana? Ne öğrenmek istiyorlar? Mesela dün konuşma vardı.
Tabii girişimcilik konusu gündemde. Senin de belirttiğin gibi.
Onu söyleyeceğim. Girişimcilikte Z kuşağı Leyla, belki sen de duymuşsundur. %80 girişimci olmak. Eskiden böyle maaşımı alayım, beyaz yakalı olayım falan derken şimdi girişimci olmak istiyorlar. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla ben kazaren girişimci oldum. Yani bence girişimcilik biraz kazaren oluyor. Öyle ben girişimci olayım artık la olacak bir şey değil yani. Herkes bir şey satıyor, ben de satayım dedim. Kemer sattım, büyük sattım. Meğer küçük deri ihracatını Amerika'ya açmışım, haberim yok. Yani kazaren, anlatabiliyor muyum? Daha sonra işte kendi PR şirketimi kurdum, Halkla İlişkiler Megatrend. Onu tabii ki daha <laughs> bilinçli yaptım ama yani artık bir bilgi vardı.
Tabii.
Sunabileceğim, satabileceğim bir servis, bir hizmet vardı.
Ya içi doluydu yani.
Öyle, aynen içi doluydu.
Hani evet. Evet.
Yani girişimci olacağım öyle pek olunmuyor. Bir de
Bir de sermaye lazım değil mi?
<laughs> yani başkalarının yüzünde, başkasının parasıyla tecrübe edinmek kadar güzel bir şey olabilir mi? Yani bu başkasının yüzünde tıraş olmayı öğrenmeye benziyor.
Doğru
Çizersen, kanatırsan kendi yüzün değil gibi bir şey bu.
Tabii.
Zaten büyük şirketler bunun için <laughs> var.
Gidin çalışın diyorsun.
Bizim profesyoneller yani perfect mi zannediyorsun?
Söyle.
Onların yaptığı hatalar, her yaptıkları hatayla kovulmuyor kimse.
Tabii. Tabii.
Gayet güzel maaşını almaya devam ediyor. <laughs> Hayat çok güzel devam ediyor. Senin paranla da çok iyi yani hatalar yapılabiliyor.
Deneyimler. Ama öyle.
Bol bol deneyim sağlanıyor. Onun için yani
Hayır ama doğru bu söylediğin. Çünkü deneyimler, evet yani girişim bir anda.
tabii ki doğru. Yani deneyimin bir fiyatı var, bir ciddi bir kostu var.
Tabii.
Yani bu maliyeti düşünsene, başkasının ödemesi kadar harika bir şey olabilir mi yani?
Büyük bir lüks ya, büyük bir lüks.
Büyük bir lüks. Yani girişimci olmaya kalktığında yani dolu olmalı bavulun.
Tabii, tabii.
Paran bile olmasa zaten bavul doluysa sana para yatıracak çok şey bulursun.
Ya çok iyi anlıyorum. Benim sektörümde bile Leyla, ben biliyorsun bir süre önce kendi yapım şirketimi kurmuştum. O yapım şirketimi kurarken dedim ki ay biraz daha rahat edeceğim. Ben çünkü 7 gün.
Ya ya, ya ya, ya ya.
Onu ki kaç yıllık tecrübenin üzerine kurdum. Kendi şirketimi kurunca daha çok çalıştığımı fark ettim.
Hayır, hem öyle hem de en yakınlarından eminim hiçbir şey gelmemiştir.
Hiçbir şey.
Tabii zaten girişimciliğin en üstünde durduğum ve söylediğim ve cömertçe de paylaştığım şeyi en yakınlar en uzaktır.
Bak bravo. Yardım yok.
Hele yakınlardan hiçbir şey beklemeyeceksin. Yani çok önemli çünkü Alkent 2000 yapılıyordu, PR'ı bana gelmedi.
Bak çok önemli ders bu.
Ben Megatrend'i yeni kurduğumda. Kendi ortağı olduğum şirket bana iş vermedi.
Ne diyorsun bilmiyorum.
Artık daha ileri ne kadar gidebiliriz? Onun için ananıza, babanıza, kuzene, ona buna güvenip sakın iş kurmayın.
<laughs> Çok iyi. Güvenmeyin. Tabii.
Sakın iş kurmayın. Tam aksine onlardan bir şey beklemeyin ki.
İşin hissi tarafı zedelenmesin. Onun için kendinize güvenin derken doldur, zaten o fikre yatırım gelecek.
Kendinize güvenin, onu da altı dolu olsun. Önce doldur.
Bugün dünya iyi bir fikir arıyor.
Hep.
Para bol.
Evet.
Para yatırmak isteyen bir sürü yatırımcı var. Yeter ki kazansın karşılığını. Para bol, para yatmak istiyor. Ama fikir ve onun sürdürülebilir olması. Çok startup var. Zannediyor musun ki hepsi bir şey oluyor?
Hayır olmuyor tabii.
Yok. Yani bir yere gelmesi zaman alıyor.
Bize bir de Türklerde şöyle bir şey var. Herkesin bir fikri var. Ve aa, benim bu aklıma gelmişti, ben de bunu biliyordum. Baba niye yapmadın derler.
Bence Facebook'ta çok yani herkesin düşünebileceği bir şey. Düşünsene, ben seni başka arkadaşıma tanıştırıyorum, o da ona tanıştırıyor.
Tabii. Çok basit aslında değil mi düşündüğün zaman?
Ya zaten Voltaire'in lafı var yani şey, düşünce zaten common sense is not common.
Tabii.
Yani şey, herkesin ortak düşüncesi zaten herkes tarafından paylaşılan bir şey değil.
Ortak değil. Evet.
Onun için yani ben bunu aslında düşünmüştüm demesi kolay. Hayata geçirmek ve onun evet devamlılığını sağlamak.
Tabii ve sürdürülebilir olmasını sağlamak. Şimdi para konuşmuşken Hasan Can Kaya'dan bir anekdot bakalım. Sen biliyorsun ne göreceğimizi çünkü sosyal medyada çok döndü dolaştı biliyorsun.
Aa, harika.
Hemen bir bakalım mı ona lütfen sevgili yönetmenim?
Okay.
İshak Alaton, Alarko Holding'in sahiplerinden. İzmir'e gitmemiz gerekiyordu beraber. Ben biletimi aldım. İshak Bey'le havalimanında tanıştım, görüştüm. Beraber check-in yapmaya gittik. Tam biletimi verdim. İshak Bey baktı. Paşam dedi, bu ne dedi. İshak Bey dedim, ben sizle uçacağım. Business almışım İzmir'e. Sen ne yapıyorsun ya dedi. İzmir'e business mi uçulur dedi. E siz ne yaptınız? Ben ekonomi aldım dedi.
Bugünün parası 1 milyar doları var mıdır?
Vardır. Uçağa bindik. Ben business'ta, İshak Alaton ekonomide oturuyor. Ben de gittim arkaya. Hanımefendi dedim, bugün business uçmak ister misiniz dedim. Ben İshak Bey'le oturmak istiyorum dedim. Tabii kadın sevindi. Öne oturdu. Ben de İshak Bey'in yanına oturdum. Paşam dedi, sen ne iş yapıyorsun? Dedim ben borsada çalışıyorum işte menkul değerlerde. Dedim İshak Bey borsada hiç kağıdınız var mı dedim. Hiç kağıdım yok ama şirketim var dedi cevap olarak bana.
Bugün Aziz Akova'nın programında tekrar gündeme geldi.
Öyle mi?
Ben de seninle paylaşmak istedim.
Bilmiyordum.
Babanı da anmış olduk. Ne özel bir adam.
Evet ya, ne özel adamdı hakikaten. Çok özel ve güzel bir adamdı. Evet, çok.
Çok çok yani onu tanıdığım ve onunla sohbet ettiğim için çok şanslılardan biriyim.
Asıl şimdi kalksın gelsin yanıma diyorum.
Ah, ah diyeyim.
Yani değerini varken bilemiyorsun tabii. Hele baban olunca bildim ama yine de bugünkü bilgilerimle çok daha fazla bayağı ay, yani
Bildin sen ya, bildin ama. Bugün ne sorardın? Bir tane soru mesela aklına gelsin.
bu kadar mütevazılığın gereği yoktu derdim.
Ya.
Ekstra mütevazıydı ve bizi de o şekilde yetiştirdi. Ben bunun zararlarını görüyorum bugün.
Gerçek sanarlar değil mi? Öyle derler. Fazla mütevazı olma.
Gerçek ve öyle oldu. Yani para konusunda da, her konuda, bilgi konusunda da yani ekstra mütevazıydı. Lüzumundan fazla bana sorarsan.
Ama bu bir kültür ve bir eğitim değil mi?
Evet ama şeyi şaşırmıştı yani, şirazesi şaşmıştı. Yani bir dengesi var çünkü içinde olduğumuz kültürden dolayı da. Yani belki İsveç'te yaşasaydı bu karakter, bu ekstra mütevazılık daha iyi şey yerini bulurdu ama
Mütevazılığı paradan mı bahsediyorsun?
hayır hayır hayır, hem her bakımdan yani bilgi açısından, şey açısından yani çok çok
Değil, değil mi? Onu soracağım çünkü o başka bir şey. Çok farklı ve çok dolu bir adamdı ve hani onu gerçekten pazarlayan bir adam değildi.
hiç işte fazla mütevazıydı demek istiyorum. Yani daha normal dursaydı daha iyi olurdu. Ama o kadar iyi niyetli ve o kadar vatansever ve o kadar insanseverdi ki ve burada da görüldüğü gibi paraya hiç güç atfetmeyen, hele parasıyla
Ha şimdi bir dakika. Siz böyle hep ekonomi mi uçardınız?
hala öyle uçuyoruz.
Ya hiç business yok mu?
Yani hayır, yani ülke içinde business'ı yani ancak hiçbir yer kalmazsa ve mecbursam gitmeye alırım. O da yani bayağı sıkılarak, 4 saatin bayağı sıkılarak.
Bak bayağı sıkılarak diyorsun. Bak bu başka bir aile eğitimi.
Yani evet ama 4 saatin üstünde gidilecek bir yola ben bu yaşımda ancak business düşünebiliyorum. Onda da <laughs> asistanımdan doğrulayabilirsin. 1000 tane takla atıyoruz. Nereden gitsek daha mütevazı.
Ciddi misin?
Tabii ki öyle. Niye yani aptal yerine mi konmak istemiyorum. Yani bunun böyle bir şey kaldı ki ekonomi uçacak kadar da gencim bana sorarsan.
Tabii ki öylesin. Tabii ki öylesin.
O bir yaşlılık göstergesi de yani benim çok büyük konfora ihtiyacım var. Ben hem
İnanılmaz bir şey söylüyorsun bak. Evet.
fiziksel hem de beyinsel gayet iyi, ekonomide çok da iyi hissediyorum kendimi. Hiçbir sorunum yok.
Tabii canım. İshak Bey kaç yaşındaydı?
Açıyorum iPad'imi, seyrediyorum. Zaten orada
Ama sen biliyorsun ki Türkiye'de o 1A 1B'de uçmak için yarışanlar var.
olabilir. Hiç işim olmaz. Bana fark etmez.
Ve parası
Beni de hiç etkilemez orada oturanın orada oturuyor olması, hatta negatif bile yazabilir.
etkileyemez zaten. Aynen.
Çünkü onunla olmuyor bir şey. Yani hiçbir şey olmuyor onlarla.
Hiçbir şey olmuyor onun.
Yüzeye bu kadar önem vermemeliyiz. Yani altına bakmamız lazım artık. Bu show business artık çok aldatıcı.
Bu para harcama da bir sanattır diye düşünüyorum ben. Her seferinde göremiyoruz onu ama bu bir kültür.
Kültür.
Yani evet.
Babamın o şeyi var ya, yazısı hep sosyal medyada döner.
Evet, döner.
Para sana işte bir araçtır, ancak daha iyi yaşatır.
Evet, evet, evet.
Bir de sağlığını alabilirsin, alabileceksen.
Mesela bununla ilgili babandan ilk dersini hatırlıyor musun?
Gerisi kültür.
Mesela sana söylediği bir şey parayla alakalı.
Zaten paramız olduğunu hiçbir zaman bana <laughs> hissettirmedi.
<laughs> Şaka ediyorsun.
Evet. Yani benim okulda bile herhalde arkadaşlarım aileden öğreniyorlardı Alarko Malarko diye. Ay ne kadar mütevazısın. Ya o ne demek? Niye böyle söyleniyor? Yani hiçbir zaman zaten öyle bir varlık yoktu. Zaten olan her türlü varlığı şirketine koydu.
Evet ama
Zaten Alarko nasıl büyüdü zannediyorsun? Paraları çekerek mi? Hayır, hepsini içine, bütün kazanılarını devamlı içeri koyarak. Yani ama annem de Avrupalı ve savaş görmüş bir kadındı.
lazım mıydı o kadar işte? Evet.
Yani insanın eşi de çok önemli o değerleri çocuklara vermekte.
Tabii.
Yani ben iki tane hakikaten hakikaten fakirlikten gelmiş iki insanın çocuğuyum. Onun için o hiçbir zaman biraz varlığın olması onları delirtmemiş. Çünkü zaten başka tarafı çok beslemişler, kültür denen tarafı.
Peki sen mesela oğullarını nasıl yetiştirdin?
Vallahi işte Hillside'a gittik. 8 yaşında mıydılar ne, 8-10. Arkadaşları söylemiş. Aa burası sizinmiş, senin dedeninmiş falan diye. Bana geldiler sordular nedir bu iş diye. Ben de dedim yani bizim içinde, yönetiminde içinde olduğumuz şirketin bir parçası dedim. Ne diyeyim?
Yani bir devamı, evet.
Aman bizim Hillside, siz şımarın, istediğinizi yapın mı diyeceğim.
Tabii, tabii.
Yani hiçbir zaman hiçbir varlığımızın tek sahibi gibi ve onun bilmem nesi gibi hiçbir zaman böyle bir kültürden zaten gelmiyoruz.
Evet. Dolayısıyla seni o hani ben sonradan görme diyeyim ya da yeni para diyeyim neyse çok rahatsız ediyordur o zaman o şov şeyi.
Hayır, herkesin bir imtihanı var ya.
Etmiyor mu?
Herkesin, yani onu da anlıyorum. O da o yeni parada hiçbir şey yapamamış. Her şeyi akıtıyor çocuğuna, iyi yaptığını zannediyor. Orada işte yeni problemler doğuracak. Çünkü geldiği gibi gidebilir.
Tabii.
Allah bir basamak indirmesin.
Tabii.
Başka şeylere dayanmak lazım ki o yoksa bir gün ortalıkta kalıp da yuvarlanmayasın.
Sadece paranla bari olma yani değil mi?
Evet, yani zaten bu programları niye yapıyoruz?
Evet, çok doğru.
Birazcık bunu da anlatabilelim diye. Onun için onu da anlıyorum. Onu da şey yapmıyorum, yermiyorum. Hiçbir şekilde kimseyi yermek bana zaten bana düşmez.
Ama sana göre değil. Evet.
Ama kendilerine, daha doğrusu çocuklara kötülük yapıyorlar. Çünkü bir gün olmayabilir onlar.
Doğru.
O zaman işte Baltaş hocaların dediği gibi o düşme çok acı. Oradan kalkmak çok zor.
Evet, yani ki Türkiye'de zaman zaman iş insanları onları yaşadılar ve yaşamaya da devam ediyorlar.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Zaten dizilerde falan işte en son gördüğümüz Şakir Paşa vesaire.
Tabii, aynen.
Hep bu hikayeler zaten. Bir yerdeysin.
Dolayısıyla ders almak lazım biraz da yani.
Evet, evet, ders almak veya örnek olarak inceleme, daha başka bakmak lazım.
Leyla, ben seninle konuşurum sabaha kadar ama <laughs> yani evet onu uzun uzun.
YouTube'da konuşacağız artık.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür